Kara delik gibidir, içinde bulunmaz o dokur. Şimdi sesini yaklaştırıyorum. Geliyor sesi tukur tukur. Bir bakalım kim bu?
Ya, yaklaştır.
Ta- tamam soruya cevap ver işte.
Am.
Hayır o değil. Soruya cevap ver. Bu, bu soru buydu.
Am.
Hayır ama bildin. Ama ananın amı olduğunu bilemedin Dumbledore. Kazandım. <laughs> Kaybettin piç kurusu.
Biliyordum ya. Anasından mı olduğunu biliyordum ya.
Evet kaybettin Dumbledore. Bir daha bana asla karşı kazanamayacaksın.
Senin amına koyayım. Senin amına büyük koyacağım. Seni öldüreceğim.
Ben geleceğim bir kere daha.
Seni bulacağım. Seni bulacağım.
Geleceğim, geleceğim bir kere daha geleceğim okula.
Seni bulacağım.
Bakalım o zaman ne yapacaksın?
Ben sikeceğim. Seni bulacağım.
Okuldaki sen okula en rezalet bakan
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.